Hadi Serious Running Mode.
Video başladı. Evet arkadaşlar, iki tane adminin Stick Run'da kapışmasını göreceğiniz.
Serious yani ben evet,
Berke, Serious Running'e gir.
evet girdik.
üç deyince Battle Game'e tıklıyoruz. üç.
Ne?
Ya, ya da bir <laughs> deyince tıklayalım. üç, iki, bir.
Evet.
Tamam. Ready de. Tabii bu Berke oynamayı bilmiyor ama olsun.
Hadi lan de. Yani bilgisayar falan kasıyor, video falan yüklüyorum şu an, o yüzden çok oynayacağım.
Şimdiye kadar en yüksek skoru elli. <laughs> Bakın şimdi yine kırk dokuz oldu.
Tabii
Tabii ben her zamanki gibi
yeme, hadi yeme beni, yeme beni. Ya ben, aha öldü salak. Hadi oğlum ben oynamayı bilmiyorum. Ben yedi levelim, sen otuz level.
yine birinciyim.
Oğlum ben yedi levelim, sen otuz levelsin yani. Senin bütün hayatın bunda, benim bütün hayatım Minecraft'ta.
Ne ben bunu iki gündür oynuyorum. Hilesini yaptım, oynamaya başladım.
Yani site gereksinimden dolayı.
Bak bak. Hilesi ne zaman yapılmış? Paylaşılmış.
Ee, abi sen ne zaman yüklersin bunu?
Ne?
Ne zaman yüklersin videoyu?
Direkt atacağım işte ya.
Tamam. E, YouTube'a yükle ilk önce. Benim fana gönder. Oha herkes.
Benim YouTube ya yüklemesi yirmi dakika sürüyor ama ya. O kadar uğraşacağız.
Benim beş saat sürdü lan.
Berke yine kırk dokuz yaptı her seferinki gibi.
Ya aga ben oynamayı bilmiyorum. Çok kasıyor ya. Single player'da daha rahat.
Ya bu oyunun. Hadi jokerleri kullanayım. Genelde oyunlarda jokerleri kullanacağım diye ölüyorum da olsun.
Tamam. Ben mesaj yazıyorum. Hadi ya bana böyle ilkten zıplamalı bir yer gelince Allah senin bin bir belanı versin ya. Kimi izliyorum lan ben?
Uuu.
Aga seni izlemiyorum. Evet seni izliyorum.
Ne zaman kullansam jokerleri ölüyorum ya. Bir daha joker kullanmayacağım. Altın hilesini yaptık. Altına da her şeyi alayım dedim.
Daha biri çıktı lan.
Kaçmıştı.
Aa Türk var. Üçümüz de Türk'üz gençler.
Evet, bu kadar. Bunları hileyle yaptım bu altını.
Oğlum manyak niye bu kadar?
İyi oyunlar. İyi hileler.